Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalını yeni açtıktan sonra ne yapmamız gerekiyor bunları öğreneceğiz. Yani kanalımızı nasıl iyi bir şekilde optimize edebiliriz bunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ve lütfen başlamadan önce kanala abone olarak desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Destek önemli, unutmayın. Burada destek görüyoruz, destek veriyoruz, sizler için çalışıyoruz. Bu arada Molly her yerden çıkıyor kedi, her yerden. Evet dostlarım, tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımız bu arada Chrome, Google Chrome'u açıyoruz ve YouTube arayüzümüz bu şekilde. Kanal açma nasıl açılır işlemini şeyini yapmıyorum. Muhtemelen bunu yapmışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden direkt konuya dalacağım. Öncelikle arkadaşlar buradan bizim logomuza veya yoksa sizde harf yazıyordur arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bu böyle bir pencere açılıyor. Küçük bir sade pencere açılıyor. Buradan kanalımız diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim kanalımız. Bu bizim kanalımız ve hiç abonemiz yok bu arada. Burada kanalı özelleştirdi diyebiliriz. Diğer yandan toplu olarak e, hakim olmak için ayarlarımıza burada YouTube Studio var. YouTube Studio'ya tıklıyoruz bir kere. Tıkladıktan sonra bu şekilde bir panelimiz oluşuyor. Bu arada hiçbir şeyi kapalı anlatmıyorum. Ne varsa ortaya döküyorum. Dediğim gibi kankamı nasıl anlatıyorsam size de öyle anlatıyorum arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz gibi ayarlar var. Ayarlara tıkladıktan sonra bakın ilk yapmanız gereken şey ayarlara tıkladıktan sonra ne oluyor? Hatta şöyle yapalım. Kusura bakmayın, şöyle yapalım. Şuradan ya buraya geldik ki bu, bu sayfa açıldı ya. Buradan kanalı YouTube'da görüntüle diyor. Buraya bir kere tıklıyoruz. Ve buraya kanalımıza geldi ya. Kanalımızın fotoğrafının üzerine bir kere tıklayıp öncelikle fotoğrafımızı seçiyoruz. Bak böyle bir yere geldi. Kanalı özelleştirme. Buraya şuradan da girebilirsiniz. Bakın. Özelleştirme kısmı var ya burası. Buradan da girebilirsiniz. Neyse buradan girelim artık. Profesyonel olduğunuzu düşünüyorum. Buradan devam edelim. Buraya arkadaşlar markalama kısmına geçiyoruz. Bak kanalı özelleştirmenin yanında hemen markalama var. Şurası bakın. Şurası. Detaylı anlatıyorum. Hemen aşağısında resim var. Resmin yanında kaldır ve değiştir var. Kaldır yazar basarsam, kaldırı tıklarsam komple resmi silecek, bembeyaz olacak veya orada kanalımın ismi neyse onun baş harflerini oraya koyacak. Değilse eğer değiştire tıklıyoruz. Siz de seç de yazabilir. Seç yazacaktır muhtemelen. Yükle. Buradan seçiyoruz dosyamızı ve buradan aç diyoruz. Açtıktan sonra buraya fotoğrafımız gelecek zaten. Orada boyutlarını ayarladıktan sonra okey diyoruz. Çok basit bir işlem, kafanız karışmasın. Aşağıya arkadaşlar, aşağıya banner eklememiz gerekiyor. Banner'ı şöyle yaptım. Bugün yüklemedim. Banner'ı beraber yapıp yükleyeceğiz. Böyle bir video yapacağım size. Hemen altında arkadaşlar video filigranı var. Video filigranı bildiğimiz gibi abone ol butonları veya işte logomuzu belirten bir şey. Peki biz buraya ne yapabiliriz? Mesela örnek göstereyim bakın.
YouTube. Şuraya İlgar yazayım. İlgar Yusif Zade yazıyorum. Benim bir tane videom. Diğer kanalımdaki videom. Ne kadar şeyim, kendi kanalıma abone olmadım. Videolar diyorum ve herhangi bir en son atılmış bir videosunu açıyorum bu arkadaşımızın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bakın İlgar Yusifzade diyor. Burada abone ol filigranı var. Oraya ben bir kere tıklarsam benim kanalım açılacak. Veya bu filigrana bir kere tık, tıklamadan yanına tutarsam öyle abone ol butonu açılacak. Buraya hazır baş gelmişken buraya abone de olduk arkadaşlar. Tıkladığımız zaman ab- abone olacak. Peki bu ne önemli? Yani bu, bu filigranı niye koyacağız buraya? Ona değinelim. Filigranı, abone ol filigranı bildiğimiz gibi arkadaşlar abone ol butonu e, birçoğumuz için önemli olmayabilir ama aslında önemli, önemli bir konu. Şu an sizin izlediğiniz videonun altında da muhtemelen bu filigran vardır. Hep beraber yaptığımız için. Filigran olması gerekiyor. Çünkü videoyu izlerken insanlar bazen unutabiliyor. Abone olmak gibi eylemleri unutabiliyor. Bunu hatırlatmamız gerekiyor. Normalde burada sizin logonuz varken orada abone ol yazısının olması bu insana, izleyiciye evet bu kanala ben abone olabilirim düşüncesi yaratıyor. Bunun için ne yapacağız? Bunun için yeni bir pencere açacağız. Yeni bir pencereye abone ol filigranı yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi birçok filigran var. Bu arada, bu arada arkadaşlar filigran hatta sonra P N G yazalım. P N G mesela klasik olan nedir? Şu olabilir mi? Evet bakalım. Evet bu olabilir. Bu resmi, resmi farklı kaydet diyoruz. Masa üstümüze atıyoruz arkadaşlar. Tekrar geri dönüyoruz. Filigrana yükle. Çift tıkladım. Boyutlarını seçtim. Boyutları size şöyleyse burayı komple yapın. Şu görünür alanı transparan şey transparan demiş, opacity olan alanı komple seçin. Bitti deyin. Ondan sonra gördüğünüz gibi abone butonu oraya geldi. Böyle çıkmayın. Çıkarsınız e, işleminiz kaydedilmeyecektir. Sağ tarafta hemen yayınla diyeceksiniz arkadaşlar. Yayınla dedikten sonra e, işlemleriniz kaydedilecektir. Diğer bir düzen. Sol tarafta bakalım. Bunlar video ilave edildikten sonra yapılacak işlemler. Bunu ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Burada sizin açıklamalarınız yer alıyor. Buraya arkadaşlar açıklama kısmına olabildiğince çok yazın ve yazmayın. Yani çok saçma sapan şeyler de yazmayın. İnsanların kafasını yoracak şeyler yazmayın. Basit bir tabirle nasıl ne yapmanızı yapmaları gerektiğini, yani ne yaptığınızı daha doğrusu yazmaya çalışın. İnsanlara küçük bir bilgi verin. Aşağı kısımda U R L S kısmında hemen kanalımızın hemen hemen girelim arkadaşın kanalına. Şurada gördüğünüz gibi sağ tarafta gördüğünüz gibi Instagram butonu var. Buraya buton ekliyor. Ee, şunu artık kapatalım, işlemimiz bitti. Buraya linkinizi eklersiniz. Burada Facebook, Instagram, Twitter linklerinizi buraya ekleyebilirsiniz. Twitch, işte Discord linkinizi falan filan. Inter Milan. Evet dostlarım, geçelim diğer bir kısmımıza, ayarlar. Ayarlar dedikten sonra Kanal diyoruz. Bakın ayarlar dedik, sonra kanal diyoruz ve böyle bir şey açıldı. Bakın temel bilgiler, ikamet edilen ülke Türkiye dedim ben. Anahtar kelimeler, lütfen buna dikkat edelim. Anahtar kelimelere kanalımız ne ile ilgiliyse bunlarla ilgili bir şey olsun. Atıyorum benim kanalım oyun videoları çekiyorum, işte Enes Batur yazmayalım. Yani Enes Batur şöyle böyle yazmayalım veya Orkun Işıtmak yazmayalım. Ne bileyim İlker Canikligil yazmayalım. Barış Özcan yazmayalım. Arkadaşlar bunlar anahtar kelimeler değiller. Bunlar zaten kendi sahipleri tarafından kullanılan anahtar kelimeler ki zaten kendileri kullanıyor. Senin bunu yazman hiçbir şey ifade etmiyor. Onu da belirtmek isterim. Bu arada bu isimler, şehir isimleri falan bunlar hashtag değil. Kullanmayın. Bunlar hatta spamlı bile olabilir. Spamlı isimler, spamlı hashtagler o kadar çok kullanılmış ki artık spam haline düşmüş. Yani sizin videonuzu eksi yönde etkileyecektir. O yüzden kullandığınız kelimelere dikkat edin. Yani burada kullanılan şeylere. Evet dostlarım, buraya düzgünce açıklamalarımızı, yani e, atıyorum yemek videolarımı yapıyoruz. Yemek, yemek nasıl pişirilir, nasıl şey yapılır. Eğer bilgimiz yoksa bu arada şöyle bir taktik. E, YouTube'un eklentisi vidIQ diye bir e, şey var. Eklenti var. Bunu da indirmeyi unutmayın. Şuraya hemen e, vidIQ yazdığınız zaman zaten direkt çıkıyor. Buradan e, Google hesabınızdan oturum açıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kurulduktan sonra vidIQ'yu kurduktan sonra YouTube'unuzda şöyle de bir eklenti olacak. Nigar Yusifzade'nin kanalına <clears throat> tekrar girdim ben. Videoya girdiğim zaman gördüğünüz gibi bakın genel görünüm kısmında bir takım şeyler yazıyor. Onun altında efendim izlenme şeyleri, raporları falan filan yazıyor. Aşağısı, aşağı iniyorum hemen. Bakın video optimizasyon listesi, burada bir iki tane şeyin eksik olduğunu yazıyor. Yeni yoruma cevap yazıldı mı? İşte eksik, Facebook'ta paylaşıldı. Bu arada kusura bakmayın, kameranın pili bitti. Şarjı bitti, o yüzden yeniden başlatmak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vidIQ ekledikten sonra her videonun altında video eklentileri gibi bir kısım yerler var. Kanal mesela ne kadar izleyicisi falan filan filan var. İşte rankı nedir falan filan o yazıyor. Altında kanal etiketleri yazıyor. Bu kanalın etiketleri falan filan yazıyor. Üste çıktığımız zaman burada ne diyor mesela? Buradan çok izlenmiş videoların altından birkaç tanesi olmak kaydıyla çok izlenen videolardan, aynı sizin kategorinizde uyuşan videolardan birkaç tane çok abartı olmayacak şekilde etiketi yürütebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Ama kopyalayıp komple hepsini yapıştırırsanız eğer e, ne olur? Spam yiyebilir kanalınız. Arama kısımlarında görüneceği varsa bile görünmez artık. O şekilde zarara uğrayabilirsiniz. Temel olarak yapılması gereken şeyler bunlar. Bunun dışında ekstra ne yapılması gerekiyorsa bunları yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Elimden elimden geldiği kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.